Evet, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta hatırlıyorsanız bir adet Switch almıştım. Çipli bir Switch'ti bu. Işığı görüyorsun şu an. Onun kutu açılımı yapmıştık beraber. Bu videoda da kendi kişisel deneyimlerimden bahsedeceğim. Artılarından konuşacağız, işte eksilerinden konuşacağız, avantajları, dezavantajları. Şimdi ben notlarımı aldım. Şu an notlarım burada. Notlarıma bakarak söyleyeceğim. Şimdi Nintendo Switch ve çipli Switch olarak ikiye ayıracağım. Şimdi Nintendo Switch ile başlayalım. Şimdi istediğiniz yere götürebilirsiniz. Tabii çipli Switch ama yani aynı şey. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. 30 FPS 60 Hz oyunlar oynayabilirsiniz. Şarj süresi 6-9 saat. Ama bu tabii ki de oynadığınız oyunlara göre değişir. Mesela ben Super Mario açayım bir dakika şunu. Mesela ben Super Mario Odyssey oynarken şarjın çok daha hızlı gittiğini gördüm. Ama mesela Super Mario Wonder oynarken şarj daha az gidiyordu. Yani aklınıza bulunsun, bazı oyunlar çok daha fazla şarj harcıyor. Dezavantajları sadece Nintendo oyunları oynayabiliyorsunuz eğer bir orijinal Switch'iniz varsa. Şimdi bir başka dezavantajdan daha bahsedeceğim. Şunlar, şu sensörler mi artık ne diyorsanız artık o. Hani bunları çok fazla destekleyen oyun yok Switch'te. Sadece belli başlı oyunlar var bunları destekleyen. Mesela yine aynı Super Mario Odyssey'i destekliyor. Yani destekleme derken şu hareket şeyinden bahsediyorum. Yani şunu destekleyen çok fazla oyun yok. İşte Super Mario Odyssey var, Mario Party var. Onun içinde birkaç oyun daha var, şu an aklıma gelmiyor. Ha, ama şey için tabii ki de işe yarıyor. Hani arkadaşınızla oynayacaksanız şunu takıp şöyle oynayabiliyorsunuz.
Şimdi çipli Nintendo Switch'in avantajlarına gelelim. Dediğim gibi oyunlara para vermek zorunda değilsiniz. İşte hiç de zorunda bile değilsiniz. Yani istediğiniz oyunu konsolunuza atayabiliyorsunuz. Benim şu an atadığım oyunlar bunlar. Daha fazla oyun atacağım ben buna. Yine aynı şekilde istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. 60 Hz 60 FPS oynayabiliyorsunuz Nintendo Switch çiplide. Bunu sadece çiplide yapabiliyorsunuz bu arada. Normal Nintendo Switch'te 30 FPS 60 Hz oynayabilirsiniz. Ama şimdi baştan uyarıyorum. Bu 60 Hz çıkı 60 FPS yapınca konsolunuz ısınıyor. O yüzden de mesela nerede görmüştüm ben? Temu'da satılan ya da başka yerlerde satılan soğutucular alabilirsiniz konsolunuza. Ben illa 60 FPS oynamak istiyorum derseniz. Ayrıca 60 FPS'te şarjınız daha hızlı gidiyor. Haberiniz olsun şimdiden. Bir diğer avantaj ise sadece Nintendo oyunları oynamıyorsunuz. Çeşitli yöntemlerle Epic, Steam, Xbox Game Pass gibi abone sistemleriyle de oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi peki çiplinin dezavantajları ne diye soracaksınız. Dediğim gibi önceki videoda da demiştim ben bunu. Çipli'de online oyun oynayamıyorsunuz. Çünkü bu online banlı bir konsol. Yani online oynayamıyorsunuz. Mesela şu Super Mario Kart'ı online oynayamıyorum. Offline oynuyorum ben. Şimdi benim tavsiyelerime gelecek olursak. Eğer siz benim oyunlara verecek param var diyorsanız şu saatten sonra Nintendo Switch almayın mümkünse. Bence gidip Switch 2 alın çünkü bu konsol eski bir cihaz yani. Switch çok daha yeni bir şey. Eğer paranız varsa diyorum bunu. Yani oyunlara verebilecek paranız varsa. Şimdi gelelim ikinci tavsiyeme. Çipli bir Nintendo sahibiyseniz tıpkı benim gibi kurulum yaparken mutlaka yedek alın. Bunu yapmamızın nedeni, yani bilgisayarınıza mutlaka yedek alın. Bunu yapmamızın nedeni, ben oyunlar için sürekli Hafıza kartını tak çıkar tak çıkar yaptım. Bir süre sonra Windows hafıza kartını biçimlendirdi. Ve benim tüm dosyalar gitti yani. Her şey gitti. O kadar saat uğraşmama rağmen her şey gitti. Bu duruma düşmemek için yedek alın. Hafıza kartınız varsa her hafıza kartına ayrı bir şey koyun. Mesela bir hafıza kartına Nintendo kurun, öbürüne Linux kurun, öbürüne Android kurun. Hani eğer kullanmak istiyorsanız, yani ben yok sadece Nintendo kullanacağım diyorsanız tek hafıza kartına Nintendo yüklemeniz yeterli. Şimdi bir diğer göstereceğim özellik de, bunu mutlaka dinleyin. Burayı geçmeyin sakın. Demiştim ya ben hafıza kartını tak çıkar tak çıkar yaptım. Öyle yapmayın. Bunun çok daha basit bir yöntemi varmış. Göstereyim hemen size. Mesela şuradan bir tane oyun yüklemeniz gerekiyor sadece. Hafıza kartını çıkartın. Bir tane oyun yükleyin diyoruz. Hafıza kartınıza oyunu attınız. Albüm diyoruz. Buradan AVI Installer var. Şuna giriyoruz. Okey deyin. Buradan Install from CD card diyor. Buna giriyoruz. Buradan işte oyun klasörünüzü bulmanızı istiyor. Nereye attıysanız. Mesela benim oyunlarım şurada. Bakın mesela burada Super Mario Odyssey'i görebiliyorsunuz. Şuraya tıklıyoruz. Buradan install diyoruz. Install all files var. Şurada artıya basarak yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Daha sonra şimdi bu bir tane oyun yükledik. Daha fazla nasıl oyun yükleyeceğiz? Hafıza kartı takmadan. Bakın bu kısım çok önemli. Hafıza kartını çıkarmadan daha fazla oyun nasıl yükleyeceğiz? Şöyle yapıyorsunuz. Bir adet kabloya ihtiyacımız var. Bir tarafı Type-C, bir tarafı da USB kablo. Bu Type-C'yi buraya takıyoruz. Buradan da bilgisayarımıza takıyoruz USB şeyini. Şu an bağlandı. Bu kadar basit bağlamak. Daha sonra şurada R tuşumuz var. R tuşumuzu basılı tutuyoruz. Daha sonra herhangi bir oyuna tutuyoruz. R tuşuna basılı tutmayı unutmayın. Buradan AVI Install diyoruz. Şimdi bakın burada Install over USB var. Buradan işlemimizi yapıyoruz. Bunun uygulaması var bilgisayarda. Şimdi Şu an mesela bağlanmıyor. Çünkü ben uygulamayı sildim indirdikten sonra. Peki fazla aktif kullandım mı diye sorarsanız açıkçası ben fazla aktif kullanmadım. Bir de bende 4060 Ti olduğu için 4060 Ti 16 GB var bende. O yüzden de 145 FPS, işte 145'in üstüne de çıkmışlığım oluyor bazı oyunlarda. Tabi 60 FPS kilidi olmadığı sürece. O yüzden de yani 145 FPS 165 Hz bana çok daha şey geliyor. Tabii benim monitör de büyük. 27 inç bir monitörüm var. O yüzden bana açıkçası bilgisayarda oynamak çok daha iyi geliyor. Bir de açıkçası şöyle bir şey var. Mesela bilgisayarda oynadığım zaman o hızı hissedebiliyorum. Çünkü M2 SSD var bende. Bunda hafıza kartı var ve hafıza kartı bazen bana yavaş geliyor yani. Şuna bir M2 SSD takamadım mı tam da yani. Yani SSD çok daha hızlı olduğu için hafıza kartı bana biraz yavaş geliyor. Ama tabii ne alakalı, belki size bu daha hızlı gelebilir. Bu yine size kalmış bir şey. Ben açıkçası 6 saat başına oturduğum zaman konsolun birazcık yoruluyorum. Tabii benimle alakalı bir şey. Belki size çok daha rahat gelebilir. Ama bana açıkçası biraz yorucu geliyor. Yani bir 6 saat oynadığım zaman yorulmuş gibi hissediyorum. Bana klavye mouse daha rahat geliyor. Tabii bu benim için böyle. Ben klavye mouse'a alışkın olduğum için bana öyle geliyor olabilir. Belki de size bu çok daha rahat gelebilir. Şu an notlarıma bakıyorum. Başka bir şey var mı eklemek istediğim diye. Bu arada ben orijinal adaptörüyle şarj ediyorum. Hangisi daha hızlı şarj ediyor bilmiyorum. Yani şu mu daha hızlı şarj ediyor yoksa bu mu? Hiçbir fikrim yok. Ama sanırsam adaptör daha hızlı şarj ediyor. Ben bu arada tabii şarjlı kullanıyorum. Çünkü yani elimde tutmak ve bir yerlere götürmek hoşuma gidiyor. Ama tabii siz isterseniz adaptörü bağlayıp daha sonra da şuradan HDMI kablosunu takıp şu buradan da HDMI kablosunu takıp şey yapabilirsiniz. Yani Öyle de oynayabilirsiniz. O zaman hiçbir şarj probleminiz kalmaz. Ama ben açıkçası elde tutup oynamayı sevdiğim için böyle yapmayı tercih ediyorum. Tamamen size kalmış bu arada. Evet, bu kadardı. Başka söyleyebilecek bir şey aklıma gelmiyor şu an. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kafanıza takılan bir şey varsa ya da sormak istediğiniz bir şey varsa sormayı çekinmeyin. Mutlaka cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.